Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Arya ile ne yapacağız Arya?
Birisinin videosunu
<laughs> Birisinin videosunu izleyeceğiz. Bugün değişik bir konsepte geçiş yaptık arkadaşlar. Arada sırada bunu da yapacağız. Brawl Stars'ın e, TikTok videolarını izleyeceğiz. Bakacağız, e, diğer kişilerin oynamalarına bakacağız, şeylere bakacağız. Yani TikTok videoları izleyeceğiz ama onun öncesinde e, Laz'a çok teşekkür ederiz. Bizim videomuzu izlemiş değil mi Arya? Çok şaşırdık. E, görünce çok şaşırdık, çok sevindik. Arya çok sevindi. Öncelikle onu izleyeceğiz. Bakalım Laz nasıl bizim e, videomuza tepki vermiş. Ondan sonra TikTok videolarını izlemeye devam edeceğiz. Öncelikle bizim videomuzu izliyoruz.
Bile kıskanıyorum lan.
üç. Aha!
Altı var.
Oha.
Altı,
Arya'nın karakter çıkarttığı
Ay ne kadar
altı yazdı.
video.
şeker bir kız.
Ben altı yaz dedim.
Teşekkür ederiz. Sağ olasın.
Üzülüyordum bir de oradan altı yaz altı yaz.
<laughs> Ne çıkacak sence?
Aa.
Aksesuar mı verir, karakter mi verir Arya?
Oha çok şeker kız ya.
Her şeyi verebilir.
Söyle, içinden geçeni söyle. Ne, ne gelmesini istiyorsun?
Krom.
Crow.
Crow
Çek. Bir videoda reklam. Bir videoda reklam izliyoruz.
<laughs>
Bir videoda reklam izliyoruz.
Hadi Crow gelsin.
gelmesini. Crow zor gelir ama bakalım.
Tara mı?
Tara.
Gizemli savaşçı Tara.
<laughs> Gizemli, hepsini de biliyorsun.
Çok güzel, çok güzel.
Gizemli savaşçı.
Arya da bütün karakterleri biliyor.
Ben gizemli savaşçı olduğunu
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Allah herkesin çocuğunu bağışlasın. Evet. Şimdi ee, diğer şeye geçiyoruz. TikTok videolarına geçiyoruz. Değil mi Arya? Başlıyoruz, evet. Stu yeni karakter. <laughs>
Tövbe yapıyor lafını.
Tıp tırıp tırırıp tıp. Bibi'yi hep çizmişler, gördün mü?
Yengeni ne zaman tanıştıracağım? Arkadaşlar yengeniz yok. Yengeleriniz var.
Oo. Bibi'leri gördün mü? Şey, Bibi demişim. Neydi onlar?
Piper'lar.
Piper'lar zıpladı hep böyle. Atladı hepsinin üstüne.
Celle.
Evet. Larin arkadaşa teşekkür ederiz. Güzel bir video yapmış. Bize Colette çıktı zaten. Like attık. Bize de karakter çıkınca biz de böyle oluyoruz değil mi Arya? Biz de böyle oynuyoruz.
Hı.
Leon, Arya'nın sevdiği karakter. Oo, üstüne.
E,
Edgar atladı hepsinin üstüne. Ne yapıyorlar bunlar Arya?
kız arkadaş oluyorlar.
<laughs> Öyle dönünce arkadaş mı olunuyor?
<laughs> Maç karakteri.
Maç karakteri mi? <laughs>
<laughs>
Prosa.
Oo, uçuyor. Hangisi o? Hangi karakteri o? Arabi mi?
Arbi.
Arabi'ye bak, kostümü de çok güzelmiş, uçuyor. Ne oldu? Ne oldu?
<laughs>
<laughs>
Konuşuyorlar birlikte.
Kendi aralarında konuşuyorlar.
Çok kolay bir soru bu.
<laughs>
<laughs>
Kovalıyor ya bak.
Yakalamacı oynuyorlar.
<laughs> Aynen. Üzülüyor. <laughs>
<laughs> Kaçıyor, o kaçıyor, o kovalıyor.
Aha, girmedi top. Gol olmadı, gördün mü?
Şimdi El Primo oraya atınca
Aa, çok az canı kaldı, kaçtı.
<laughs>
<laughs> Buradan attı balonu, gördün mü? O bir taraftan geldi.
O kaç özelliğiydi?
Bilmem kaç özel güçtü.
<laughs> Nasıl o kaç özellikti ya?
Oo. Vay. Şey zıplayabiliyor mu böyle ya?
Aksesuarında blok.
Brock'un zıplayabiliyor mu?
Ak Aksesuarında zıplıyorum.
Ne yapıyor bunlar?
<laughs>
Portal oldular. <laughs>
Dog. Bulldog.
Ay.
Bakayım annene hızlı gelin sever mi?
Ne yapıyorsun?
Aha, yarış yapıyorlar. Oho, gidemez ki o. Hızlandı, o nasıl hızlandı? Aha, hepsi arkadaş mı oluyor şimdi yani? Abo, vurdu. Küstü gitti, öldürdü kendini, gördün mü? <laughs> Ne oldu? Abo, bütün Edgar'lar atladı üstüne, gördün mü?
Ne oluyor şu an? Bir çırpıda öldürüyor.
Tek bir, bir, bir atıştan mı? Bir çırpıda mı öldürüyor? Bir çırpıda <laughs> öldürüyor. Aha. Kim bunlar?
Crow Crow.
Crow Crow. Oo. Bu karakter şey çok güzelmiş değil mi Arya?
Mega Crow.
Aha, hapşırıyorlar. Hapşu. Hapşu. <laughs> Ne oldu? Nereye kaçıyor o?
Kardeşim öteki dünyaya bir gittim geldim.
<laughs>
<laughs> Öteki dünyaya gittim öldüm. Kardeşim öteki dünyaya gittim öldüm. <laughs>
Oo, hepsi birden onu ateş etti, gördün mü Arya? <laughs> Kavgaya gidiyorlar.
Patron Max geldi.
Patron Max en hızlı koşuyor.
топ два. Сука, ну это очень редко получается так сделать, блядь.
Wow. Aa, hepsini şey aldı, Colette aldı.
Смотрите, пидорас ебучий, а? Я, значит, блядь, ломал, ломал, а это уёб...
Gördün mü? Aha. İki kişiler, o tek başına. Niye öldürmüyorlar? O niye o kadar çok? Bizde bir tane çıkıyor hep. Onun niye o kadar çok? Biz hiç bilmiyoruz bu oyunu.
Yarış! Özel güç yarış.
Özel güç yarışı mı yapıyorlar?
<laughs>
Oo, çok güzel.
Gördün mü?
Çok güzel yapmışlar değil mi? Özel güç yarışı yapmışlar.
<laughs>
<laughs> Portallandı mı o?
Hı hı.
Ben şimdi o kırılan kalbini teker teker toplarım böyle bantla yapıştırırım.
Bunu izlemiyorum.
Mortis. Mortis'le oynamayı sevmiyorsun herhalde sen.
Bak.
Mortis ve Crow.
Seviyorum.
Oo, bu da karanlık Spike'tı değil mi?
Mezarda. Mezarda olduğu için el benim izliyor.
<laughs> Allah Allah. <laughs> Ben hiç fark etmedim.
Mezar.
Ha, evet. Oo.
<laughs> Marketten bir şeyler alıyor keşke gör.
Пузырек с ядом, пистолет. Оказывается, есть вещи пострашнее. Кирилл!
Nasıl öldürdü onu? Hı. Ne yapıyor bunlar? Dönüyorlar mı? Hep eski şeyleri. Kapak fotoğrafları Arya. Oyunun. Eski sezonlarını gösteriyor. Biz yeni başladık zaten bu oyuna. Of, çok az canı kaldı, öldürdü bak. Ölmedi ya. Gördün mü?
Hmm. Bunu da izliyorum.
Stu. Hı. Bunu da mı izliyorsun?
Hmm.
Evet arkadaşlar, burada durduruyoruz. Ee,
Babam bir şey daha izleyelim.
tamam, onu izleyeceğiz. Kapattıktan sonra izleyeceğiz. Ee, arada sırada böyle videolar çekeceğiz arkadaşlar. Brawl Stars'ın TikTok videolarını izleyerek arada sırada Brawl Stars'ın videolarını izleyeceğiz. TikTok videolarını izleyeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye. Like atmayı unutmasınlar değil mi Arya?
Evet.
<laughs>